Değerli konuklarımız Bilfen Yenişehir İlköğretim Okulu'nun müdürü Sayın Sibel Dayıoğlu hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Diğer değerli konuğumuzsa meslektaşım aynı zamanda Bilfen Ataşehir İlköğretim Okulu Rehberlik Zümre Başkanı Sayın e, öğretmenimiz Burcu Uluöz Tüyel de bizlerle birlikte. Değerli hocam şeref verdiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Ayaklarınıza sağlık. Konumuz bu akşam öğrenme stilleri. Bunu konuşacağız. Ama ondan önce ben Sibel e, hocama şunu sormak istiyorum. Bilfen'de bütün idareciler bayan. Hatta öğretmenlerin çoğu da bayan galiba.
Evet.
Yani özellikle mi böyle yoksa tesadüfi olarak mı böyle gerçekleşiyor?
Ee, evet, şu ana kadar açtığımız tüm okullarımızın müdürleri bayan, doğrudur.
Hı hı.
Ee, bayan olmalarının önemli, aslında en önemli özelliği de annelik duyguları, doğrudur.
Annelik vasıflar <laughs>
Daha global bakabiliyorlar olaylara ve estetik farklı.
gerçekten daha farklı oluyor değil mi? Yani
Evet, o duyguları taşıyor olmaları önemli yöneticilerimizin.
Yani e, çocuklara yaklaşımınız tabii ki bir e, yani baba da çok değerli, önemli bir unsur ama annelik vasfı yani doğanın, Tanrı'nın verdiği bir özellik herhalde daha farklı bir yaklaşım oluyor değil mi?
Evet ve velilerin e, duygularını da daha kolay algılayabiliyorsunuz aslında.
Hı hı.
Onların adından, onların tarafından daha fazla bakabiliyorsunuz.
Peki öğrenme stilleri, yani bildiğim kadarıyla Bilfen eskiden beri iddialı bir okuldur.
Hı hı.
Yani e, hani öğrencisini iyi yetiştirmek, yani zorla çalışmak bakımını, çalıştırmak bakımında değil de burada öğrencisine iyi öğretmek.
Hı hı.
Zaten başarılıydı. Bir de öğrenme stillerinde Amerika'dan alınan bir model, Türkiye'ye monte edilen bir model. Gerekli miydi?
Hı hı.
Bunu uyguladıktan sonra ne değişti?
Hı hı. Ee, gerçekten öğrenme stilleri eski bir çalışma.
Hı hı.
kırk yıldır yapılan bir çalışma, araştırmalar olan bir çalışma ve dünyanın dört bir yanında bu anlamda yapılan çalışmalar, araştırmalar var ve bulunmuş ki öğrenme stillerine göre öğrenciler öğrendikleri zaman bilgiler daha kalıcı oluyor ve, e, daha başarılı oluyorlar dolayısıyla.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bu da bizim için önemliydi.
Aslında yani sihirli bir buluş değil. Ee, öğrenilen bilginin daha kalıcı olması ve daha sağlıklı kullanılmasını sağlıyor. Değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
İkinci bir artısı da bence öğrencilere ben nasıl öğreniyorum sorusunu sormaya yarıyor ve bu öğrencilerin bu anlamda farkındalıkları arttıkça motivasyonları da dolayısıyla artıyor ve öğrenme kolaylaşır hale geliyor.
Hı hı.
Daha huzurlu, mutlu bir şekilde oluyor.
Peki bunun belirli bir sınıfı veya yaşı var mı? Ee, yani okul öncesinden itibaren, anaokulundan itibaren uygulanabilir mi? Yoksa ilk öğretimin belirli bir kademesinden mi başlıyor?
Evet.
Öğrenme stilleriyle ilgili aslında bu, e, Farkındalık bence çalışmalarının tabii ki ne kadar erken başlarsa o kadar iyi.
Hı hı.
Ama bunun test anlamında baktığımızda, öğrenme stillerini belirlemeye yönelik baktığımızda biz ilkokul çağında başlatıyoruz. Birinci sınıf ve ikinci sınıflarımızda farklı bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Derste onlara bazı resimler göstererek öğrenme stilleri hakkında sorular soruyoruz ve belirliyoruz. Üçüncü sınıftan itibaren ise e, testlerimiz var. Türkçe'ye çevirdiğimiz bazı testler var. Bu tarz testlerle e, öğrenebiliyoruz.
Peki e, Burcu Hocam, şimdi bu öğrenme stillerinde süreç nasıl başlıyor? Yani öğrenciye önce bir e, test mi yapıyorsunuz? Bir envanter mi uygulanıyor?
Evet, öğrenme stillerini belirlemek gerekiyor. Bunun için de bir test uygulamak gerekiyor.
Hı hı.
Fakat maalesef ki hazır Türkçe bir test yoktu.
Hı hı.
Biz o anlamda çalışmaya...
Eskiden benim bildiğim Kuder diye bir test vardı. Bu onun gibi bir test mi?
Hı hı.
Yani.
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Ama öğrenme stilini çocuğun e, belirlemeye yönelik bir envanter. E, bu anlamda bizim e, Türkçe'ye çeviri çalışmalarıyla, yani sıfırdan başlamamız e, zorunluluğu doğdu.
Hı hı.
Türkçe'ye çevirdikten sonra sadece Türkçe'ye çevirmek yeterli olmayacaktı. Bir de Türk kültürüne adapte etmek gerekiyordu.
Hı hı. Yani. Hı hı.
Bu noktada e, Profesör Doktor Ziya Selçuk bize destek oldu.
Ki en önemlisi bu.
Eski talim, önceki talim terbiye
Talim Terbiye Kurulu
Terbiye Kurulu Başkanı.
kurulu başkanı. Hı hı.
Başkanı, evet. E, daha sonrasında da istatistik çalışmalarını tamamladık.
Peki tek, tek bir testte çocuğun e, ilgi envanteri, e, öğrenme stili belli olabiliyor mu?
Tabii ki olamaz.
Hı hı.
Ee, bu bir aslında farkındalık sürecidir. Bu test çocuğun kendinle ilgili bu sorgulamalara başlaması için bir çıkış noktasıdır. Ama bunun sonucunda e, biz e, öğrencilerimize bu testi uyguladıktan sonra raporlarını öğretmenlerimizle birlikte paylaştık.
Hı hı.
Öğretmenlerimizin gözlemlerini aldık. Öğretmenlerimizle birlikte velilerimizi tek tek okula çağırdık. Velilerimizin evdeki gözlemlerini aldık ve kendi gözlemlerimizi onlarla paylaştık.
Hı hı.
Ve sonuçta hep birlikte öğrencilerimizi yeniden keşfetmeye başladık.
Peki Sibel Hocam, şunu söyleyebilir miyiz? Bu öğrenme stilleriyle birlikte Rita Dunne'a dayanıyor değil mi bunun şeyi, temeli?
Evet.
Evet.
Matematiği sevmeyen ya da fende başarılı olamayan bir öğrenci bu öğrenme stilleri modeliyle bu, bu dersleri sevip başarılı olabiliyor mu? Ya da yabancı dili e, hani çok benimsemeyen çocuk bu öğrenme stilleriyle onu seviyor ve başarabiliyor diyebilir miyiz?
Tabii kendi öğrenme stiline bağlı olarak, kendi algısal tercihlerini kullanarak, e, işte öğretmenimin belki biraz sonra aktarmaya çalışacağı gibi dokunsal, işitsel, e, kinestetik e, bir takım e, karakteristik özellikleri kullanarak e, matematikte e, işte öğretmeninin dersini dinlerken işte ayağını e, sıranın altına koyduğunda öğretmeni artık e, bundan ötürü rahatsız olmuyor.
Kinestetik hareket ederek.
Hı hı.
Diyor ki e, problem değil, bu çocuk öyle rahat oturuyor diyor.
Bu çocuk öyle rahat öğreniyor. Evet. Hı hı.
Ya da birazcık e, camın açılması o çocuğu rahatsız etmiyor. O soğukta öğrenmeyi seviyor.
Mesela sizin çocuğunuz dördüncü sınıfa gidiyor.
Bunun gibi.
O da Bilfen öğrencisi.
Dördüncü sınıfa gidiyor. O da Bilfen öğrencisi.
Mesela programdan önce bir örnek verdiniz. Onu söyleyebilir misiniz?
Tabii e, Oğlumun odasına e, ders çalışırken girdiğimde o şey, ışığı kısmış oluyor.
Hı hı.
Oysa bana göre ben çünkü analitik bir insanım. Daha ışıklı, aydınlık bir ortamda çalışmak bana uygun. Ben daha verimli çalışıyorum. Oysa o daha global bir öğrenci.
Daha loş bir ortamda çalışabilir.
Daha loş bir ortamda daha verimli çalışıyor.
Hı hı.
Ben açıyorum, o kısıyor. Eskiden yani öğrenme stilleriyle ilgili bilgilenmeden önce ben bunun çok doğal olmadığını, biraz sonra uykuya geçecek Deniz diye algılıyordum.
Doğrunun size göre olduğunu kabul ediyordunuz.
Doğrudur, doğrudur ama şimdi daha farklı bir gözle bakabiliyorum.
Hı hı.
Yani biraz önce öğretmenim öğrencilerimizi keşfettik dedi. Ben de oğlumu ve diğer öğrencileri bu durumda öğretmenlerimizle birlikte keşfediyoruz.
Mesela Burcu Hocam, bazı öğrenciler hani çalışırken ikide bir kalkar, hani mutfağa <laughs> gider, salona gider falan.
Bir şeyler atıştırır.
Peki bunu da bu öğrenme stillerinde doğal mı kabul edeceğiz? Yani bu çocuk e, sık sık kalkıyor, o sanki bize dikkati dağılıyormuş, tam böyle kendisini ver. Yoksa bu çok farklı bir olay mı?
Şuna göre karar veriyoruz. Eğer ki e, öğrencinin stili buysa, yapılan araştırmalar diyor ki stiline göre çalıştığı zaman öğrenci başarısı artar.
Hı.
Ee, bazı öğrenciler gerçekten ilköğretim çağındaki öğrencilerin büyük bir bölümü global.
Hı hı.
Global öğrenciler aynı anda birçok işi yapan, sık sık mola verme ihtiyacı duyan, daha rahat oturma, evet, daha rahat mekanlarda oturma ihtiyacı olan öğrencilerdir.
Hı. Ders çalışırken müzik dinleyen veya.
E, sandalye üzerinde uzun süre oturamayacağı için ayağa kalkma ihtiyacı çok doğal.
Hı hı.
Bunu yapan öğrencimizi belli bir süre takip ettiğimizde eğer ki başarısında bir düşüş yoksa evet, o öğrencinin öğrenmesi aynen öyle.
Dikkati dağılmıyorsa,
Öyle değil
Hı
kalkıp da onu
mi?
hı.
zorlamanın, otur demenin, kıpırdama demenin hiçbir yararı yok.
Evet, o,
Üstelik de zararı var.
Kesinlikle.
Kaç tane öğrenme stili var peki?
aynen öyle. Öğrenme stilleri beş alt başlıkta e, ele alınıyor.
Hı hı.
Bunlar çevresel faktörler, duygusal, psikolojik, e, bilişsel faktörler ve sosyal faktörler. E, bunların içinde de yirmi tane element var.
Hı hı.
Bunlardan en önemlileri, hepsi aslında çok önemli e, ama en önemlileri en çok bizim takip ettiğimiz derslerde uygulama olarak gördüğümüz algısal faktörler, yani görsel, işitsel, kinestetik, hareket etme ve dokunsal ve global ve e, analitik dediğimiz öğrenciler.
Peki ilk öğretim e, çocuklarında sanki daha böyle hani kıpır kıpır olurlar ya, yerlerinde duramaz. Daha dokunsal veya daha kinetik e, öğrenme modelleri ağır basıyor.
Hı hı.
İşte liseye geldiklerinde daha böyle görsel veya işitsel oluyor. Böyle bir ayrım söz konusu mu?
Hı hı. Evet, e, ilk öğretim öğrencileri dokunarak ve hareket ederek çok e, daha iyi öğreniyorlar, daha verimli öğreniyorlar.
Daha kolay öğren.
E, Biz de onlara bu ortamları sağlamak adına artık derslerimizi eskiden hep görsel ve işitsel olarak işlenirdi.
Oturdukları yerden.
Oturdukları yerde öğretmen anlatır ya da öğretmen bir sunum, slide gösterir, onun etrafında ders döner.
Hı hı.
Artık daha çok onların işin içine girerek, hareket ederek, dokunarak, elleyerek öğrenmelerini sağlayacak ortamlar yaratıyoruz.
Hı hı.
Bizim duvarsız eğitim felsefesiyle okulun dört bir yanına koyduğumuz projelerimiz var.
Projelerden faydalanıyor.
Onlar da bize bu konuda çok yardımcı oluyor.
Yani her mekanda, her zamanda öğrenme.
Eğitim, öğrenme.
Evet, evet.
Sadece sınıf içinde kırk dakikayla sınırlı değil.
Değil.
Ve bütün algısal faktörleri kullanarak.
Asla değil.
Peki Yani eskiden de siz işinizi iyi yapıyordunuz.
Kullanarak.
Şimdi böyle bir modeli uygulayınca daha mı verimli oldu? Yani gerek öğretmen açısından, gerek öğrenci, gerekse veli açısından. Yani işler daha mı iyi gidiyor şimdi?
Tabii e, kırk yıldır e, çeşitli ülkelerde yapılan gerçekten araştırmalar şunu gösteriyor ki öğrenme stilleriyle yapılan çalışmalar, öğrenme stillerini kullanarak yapılan çalışmalarla çocuklar daha kalıcı ve daha verimli çalışıyorlar ve daha iyi öğreniyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de gerçekten başarılıydık, sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
E, ama daha başarılı olsunlar çocuklarımız diye bu yöntemleri uygulamayı hedefliyoruz.
Hı hı. Peki e, süremiz doldu ama son soruyu ben Burcu Hocama iletmek istiyorum. E, peki müfredatla bu öğrenme stilleri nasıl örtüştürülüyor?
Hı hı. Ee, yeni zaten müfredattaki çalışmalar bu tür e, hareket ederek, dokunarak e, çalışmalar yapmaya çok e, müsait.
Hı, müsait. Hı hı.
O yüzden çok kolay bir biçimde adapte edebildik biz de.
Yani öğrenci merkezli dediğimiz öğretim sistemini burada e, paralel.
Evet, çok paralel gidiyor, destekliyor.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.